Sirmione'den herkese günaydın. Sirmione'den ayrılıyoruz birazdan.
Burası otelimiz bu arada. Şurada kaldı.
Otelimizin önündeyiz.
Şu yan taraftan giriş var. Arkada havuzumuz var. Havuza girmedik yalnız, zamanımız yoktu girmek.
Evet, Strada Della Forra tarafına gideceğiz ama maalesef yol kapalıymış. Oraya çok hevesliydim. Kursağımda kaldı, hasta oldum o yüzden.
<laughs> Yataklara düştü.
Ağzım yüzüm tıkalı, burnum burnum tıkalı.
<laughs> Çok canı sıkıldı Akif'in.
Evet. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından göl manzaralı yoldan geçeceğiz. Heyelan nedeniyle kapalıymış yol bir süredir.
Ya bir de düşseydi kafamıza ne olacaktı?
Ya.
<laughs> Pastırma olurduk oralar.
Gölün, Sirmione Gölü'nün etrafını dolaşıp oradan Venedik'e bugünkü rotamız. Yaklaşık toplamda yolu uzattığımız için dört buçuk beş saat arası bir yolumuz olacak. O yüzden bir an önce yola çıkıyoruz.
Evet, bugün de hava şansımız bir tık iyi gibi. Bakalım, umarım böyle devam eder. Biz de ferah ferah gideriz. O zaman görüşürüz yollarda.
Görüşürüz. Yolculuğumuz başladı arkadaşlar. Manzaralı kısımda tekrar görüşürüz. Sirmione'ye elveda tabelamızın altından geçerken biz de size Sirmione'den veda ediyoruz. Manzaralı kısımda görüşürüz. Sol tarafta enteresan bir yer var. Melih Gökçek görmesin buraları. <laughs> İtalya'da da yardırcanlar var arkadaşlar. Zaman zaman denk geliyoruz. Böyle güzel bir yolda tadını çıkartarak, gerçi adam İtalyan artık ezberlemiştir. Bizim darlık teke yolu yardırcanları gibi kullanıyor olabilirler bu yolu. Yol çok güzel. Daha esas göl manzarasına başlamadık bile. Göl manzarasının da gelişiyle daha da güzelleşecek yol. Göl manzarasına kavuştuk nihayet.
Bunlar görüyor mu kamera acaba buraları?
Görüyordur büyük oranda, şu sağ tarafımıza baksana ne kadar güzel gözüküyor.
Çok güzel. Aşırı güzel.
Oo, bizimki yardırdı gidiyor.
Oo, şuna bak sen.
Bravo ya. Burada değişik bir Renault modeli daha görüyorum ara ara. Türkiye'de hiç görmedim, var mı bilmiyorum. Arkana diye yazıyor. Merak ettim, bakacağım bir ara. Ya şu güzelliğe bir bakar mısınız?
Oo, çok iyi.
Arabayla geçseniz bile harika. Buradan motorla geçmenin tadını anlatamam size. Motorcular anlayacaktır tabii, ben anlatmasam da. Şu an kendileri sürüyormuş gibi zevk aldığından eminim bu yolda. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani buralara turla gelmeniz mümkün değil.
Şöyle seçeneklerde düşünebilirsiniz. Hani illa motosiklet olması şart değil, arabayla gelmek gözünüzde büyüyor da olabilir. Ee, daha böyle büyük bilindik şehirlerden örneğin Bolonya'ya uçakla gelip Bolonya'dan bir araç, bir motosiklet kiralayıp buralara gelmeyi tercih edebilirsiniz. Yani öyle seçenekler de var. Arkadaşlar önümüzde Forza üç yüz elli var. Yanlış duymadınız. Forza üç yüz elli. Avrupa'da Forza'lar üç yüz elli olarak e, satışa sunuluyor. iki yüz ellilik blok malum bizim vergi dilimlerimizden dolayı Türkiye'ye özel olarak geliyor. Forza kullanıcısı olarak bir yandan da bu motorun haricinde üç yüz elli olmasını isterdim. Çünkü bir tık daha güçlü olsa çok daha muhteşem bir motor haline gelecek. Bazen gücü yetersiz geliyor. Yazısı size gözüküyor mu bilmiyorum ama önümüzde bir Forza üç yüz elli var. Bu arabaya çarpmak istemezsiniz. Aha, ilk defa kaza görüyorum. İlk defa kaza görüyorum. İyi bir kaza yapmış. Nasıl olduysa. Yani çok fazla iyi bir kaza yapmış. Yolculuğumuzun kaçıncı günündeyiz? İlk defa kaza görüyoruz. Herhalde bu muhteşem manzaraya dalıp duvara mı girdi, ne yaptıysa yapmış.
Eski tip bir araba arkandaki.
He. Bakımlı ama.
Bayağı iyiymiş.
Evet arkadaşlar, manzarayı daha iyi görebilmeniz için kamera açısını değiştirdik. Yola devam ediyoruz.
Umarım buradan görebilirsiniz.
İşte böyle bir manzara. Dağ var, göl var,
Deniz.
orman var, mis gibi yollar var.
Evet. Özellikle bu tarafta e, daha eski böyle binalar falan vardı. O binaların bir kısmı otel olarak kullanılıyor. Yani bir kısmı restoran olarak kullanılıyor. Böyle dış görünüşü falan çok güzeldi.
Bugün yine yoğun bir yol videosu oluyor.
Sonra varış noktamız Venedik kalış yeri ayrıca.
Yani Venedik'teki gezimizi siz haftaya izleyeceksiniz artık.
Evet.
Bugün tamamen motosikletçilerin günü. Hani belki şöyle eleştiriler yapanlar olacak izlerken. E, motosikletle tur diye seri yapmışsınız, motosiklet sürüşü yok. Bu nasıl motosiklet turu diyenler çıkacaktır. Yani turistik şehirlerde, Roma'da falan gezerken hani motosiklet sürmenin çok bir şeyi yok açıkçası.
Keyifli yok ki yani şey yok. Çok insan kalabalığı var.
Hani siz sırf, sırf motosiklet üstünde geçsin diye de bir video çekmek istemedik.
Motosikletli.
Sonuçta Roma zaten güzel bir şehir. Ee, onun dışında şehirler arası genellikle otoyollar kullandığımız için de otoyollarda da çok video çekmedik. Çünkü hani otoyol aşağı yukarı her yerde aynı. Yüksek hızda sürekli gittiğiniz bir yer. Ama şimdi buradayken tabii ki motosikletle çekeceğiz. Ya şurada tünelin pencereleri bile göl manzaralı.
<laughs>
Baksana şey taşları maçları el, elle falan yapılmış gibi duruyor.
Evet.
Belki de öyledir.
Olabilir.
Ya şuraya bakın arkadaşlar. Boş verin karavanı arabayı. Motorla gelin. Burası çok güzel.
<laughs> Yine bir tünel.
Gene göl manzaralı tünel.
Manzaralar. Wow.
Yana bakasım geliyor. İleri bakasım gelmiyor ki.
<laughs>
Yola çıkarken hastaydım. İyileştim böyle sanki.
Aynen, sesim düzeldi.
Sesim mesim düzeldi.
Nasıl acaba su soğuk mu ki?
Burada insanlar göle girmiş yüzüyorlar.
Soğuk galiba. Uf, dağlar falan çok güzel gözüküyor. Oo, burası bayağı eski.
Elle açmışlar ya buraları.
Evet. Oo, burası iyiymiş.
Bisikletle geçiyorlar baksana. Bisikletleri görmüşken o da aslında enteresan bir tecrübe olabilir. Bilmiyorum bisikletler böyle uçakla falan taşınabiliyor mu? Yol bisikletleri hani uçakla taşınabiliyorsa aslında alıp geleceğim.
Arkadaki dağları görebilirsiniz ne kadar dik. Dağ. Ömrü beş yıl daha eklendi mi?
Eklendi eklendi. Artık ek, ekleye ekleye ölümsüzlüğü buldum.
<laughs> Çok iyi.
Yakında borç vereceğim sağa sola fazlalıkları.
<laughs> Bu nasıl göl ya? Allah Allah.
Garda Gölü.
<laughs>
Bak normalde buradan içeriye girecektik.
Ha.
Ama maalesef
Ha, kapalı Strada Della Forra. Görüyor musunuz?
maalesef buradan içeriye girseydik o kadar güzel yerler görecektik ki.
Şu yukarıya böyle dolana dolana gidecektik.
Dolana dolana bu gördüğünüz dağların birbirine yaklaştığı, neredeyse çatı olarak birbirine dokunduğu noktadan altından geçecektik. Ama maalesef heyelan nedeniyle yol kapalı. Ama şurada bir hatıra fotoğrafı çekilsek fena olmaz.
Tamam. İneyim mi?
İnelim.
Hadi bakalım. İniyorum.
Aslında orada cep gibi bir yer var. Oraya gider misin Akif?
Nereye?
Bak şu ileride cep gibi bir yer var. Gördün mü?
Burası da cep gibi bir yer.
İyi mi?
Hı hı.
İyi, tamam. Ben, ben seni çekeyim dur.
Yani o kısma giremedik. Yolu uzatıp dağların arkasından dolaşıp yani yaklaşık bir saat içeri girmek için bir saatte dışarı çıkmak için yolu uzatıp o kapalı olan yolun arkasında geçme şansımız var. Ama enerjimiz var mı? Yapar mıyız?
Var.
Yapalım mı?
Ne yapalım mı? <laughs>
O dağın arkasından dolaşıp o yolun arkasına geçelim mi?
Evet, öyle yapmayacak mıydın sen?
İşte bilmiyorum, yapabiliriz. Hadi yapalım. Ve hadi yapalım o zaman ya. Bir daha mı geleceğiz? Geliriz.
<laughs>
Ama olsun, bir daha yaparız.
Şurası bile şu an çok güzel gözüküyor.
Gerçekten öyle. Yolumuz bir saat uzuyor oraya uğramak için. Bir daha mı geleceğiz deyip uzatmaya karar verdik. Gün bizim için biraz yorucu olacak ama zannediyorum buna değecek. Şimdi devam ediyoruz. Yol tarifi aldığım için Merve ile olan bağlantımız kesildi. O yüzden az konuşma, bol yol. Tırmanışa geçtik. Modumuzu hemen buraya uygun hale getirelim. Benim kullanıcı ayarı modum bu. Bisikletçiler yardırıyor. Tek başıma konuşmamak için Merve'yi de bağladım ve yayına devam ediyoruz.
<laughs>
Yolun bu kısımları biraz dar.
Bayağı darmış.
O yüzden hızımı düşürdüm.
O köprü.
Onun altından geçecektik işte, o öbür taraftan gelip arkasından dolanıp geldik. Neyse, çok fazla yer kaymamış demek ki yine de.
Aa, çok güzel burası.
Şimdi buradan dönüp şu aşağıdan bu köprünün altından geçeceğiz.
Oo, çok iyi.
Burada da o işte hemen restoran var.
Şimdi döndük ve yol kapandı.
<laughs> Ne yapacağız? Geri döneceğiz.
Geri döneceğiz, ne yapacağız? İşte o köprünün altından geçecektik normalde. Şu an geçemiyoruz, yapacak bir şey yok.
Evet.
Yol kapalı.
Şöyle motoru bir bırak, şu inip şu tarafa doğru gidebiliyor muyuz?
Kapalı ama.
Şuraya şuraya.
Yani oraya ineriz. Tamam, hadi in o zaman.
Hadi devam edelim. İneyim mi? Hadi.
Hı hı. Şöyle dere kenarına
Hı.
motorumuzu park ettik.
Şu kapalı olan yol.
Evet, şuradan atlayalım mı?
Buyurulur. Akif atlayalım mı diyor. Atlayalım. Akif atlayacak şimdi. Uzun çizmeleriyle hadi. Yırtılıyormuş bir cart diye. <laughs>
Atladım. Ver bana onu, tutarım.
E ben nasıl atlayacağım acaba oradan?
Ben seni tutacağım.
<laughs>
Tut.
Şuradan geçeyim mi oradan?
Tut tut.
Dur dur.
İllegaliteyi yaptık.
<laughs> Ama tek biz değil ki, herkes öyle yapıyor.
Yani şimdi o demin üstünden geçtiğimiz köprünün altından normalde buradan motorla geçecektik. Ama gelin görün ki heyelan nedeniyle yol kapalı olduğundan motosikletlerimizle buraya giremedik. Bu muhteşem yerde geçmesek olmazdı. Yani şuradan fırt diye geçeceğimiz yolu görmek için bir saat uzattık. İyi ki de uzattık. Şimdi size o muhteşem manzarayı göstereceğim. Hazır mısınız?
Evet hadi.
Yanında dere akıyor. Yani şöyle bir şeyin içinden motosikletle geçecektik. Geçemedik, sağlık olsun. bin dokuz yüz kırk dokuzda burada yazana göre Winston Churchill dünyanın sekizinci harikası olarak isimlendirmiş burayı. Onu da görmüş olduk ama gerçekten çok güzel. Şöyle bir bakar mısınız?
Fotoğrafını çek.
Aşağıda da bir Polonyalı gezgin var. Polonya'dan çıkmış motosikletiyle gelmiş. Kaç yıl oldu toplam şimdi? Ömrümüz bayağı uzadı diyorum.
Anlamadım.
Kaç yıl oldu? otuz kırk.
Ha? Oldu bayağı.
Uzamayıp ne yapsın ya? Şuraya bak. Bu derenin akması için şurayı bile elle açmışlar gibi gözüküyor. Ve burada enteresan bir, karşıya geçmeyeceğim depisi dikilmemek için, bir çeşit, e, ibadet köşesi yapmışlar.
Düşersin.
Adam kadın mıydı adam mıydı bisikletiyle gidiyor.
Normalde burada e, araç trafiği olduğu zaman yol daraldığı için bu taraftan gelenlerin durması için kırmızı ışık yanıyor. Oradakiler geliyor. Aynı şey karşı tarafta da var. Buna uygun olarak gidilmesi gerekiyor. Böyle bir küçük ibadet köşesi var burada. Buradan motosikletle geçecektik. Geçemediğimiz için yürüyelim dedik bari. Heyelandan dolayı bu yol kapalı diyor. Muhtemelen buraya giriş aslında şu an yasak ama bir sürü insan giriyor diye biz de girdik. Heyelan tehlikesi var. Şuraya bir bakın yani.
Ölürsek bile var.
Belki son adımlarımızı atıyor olabiliriz. Şuradan da o kazdıkları yerden akan dere. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Çok güzel. Hadi şuradan da geçelim. Ya şuradan motorla geçecektik. Su sızıyor. Şu güzel yoldan motorla geçecektik arkadaşlar. Geçemedik. İçimde kaldı. Ama olsun, yürüyoruz. Hiç yoktan. İyi ki de yürüyoruz en azından. Evet Merve Hanım, duygularınızı alalım.
Çok iyi ya. Hayran kaldım bir kez daha. Yani mükemmel. Bilmiyorum, tarifsiz bir duygu aslında. Nasıl anlatacağımı bilemedim açıkçası. <laughs>
Yani şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Anlatılmaz yaşanır. Türkiye'deki Erzincan'da Kemaliye'de bulunan Karanlık Kanyon'dan henüz geçmedik. Orası da rotalarımız içinde. Bilmiyorum orası da bu kadar ihtişamlı hissettiriyor mu? Orası da çok güzel gözüküyor çünkü.
Muhtemelen hissettirecek.
Orası da çok güzel gözüküyor çünkü. Ee, ama büyülendim desem abartmış olmam arkadaşlar.
Buraya kadar.
Yani şuradan bir yerden artık geri döneceğiz. Yol normalde böyle devam ediyor. Demin gelirken kapalı diye gösterdiğim yol aşağıda buraya birleşiyor. Oradan dönerek yine çıkılıyor. Şuraya heyelanla ilgili halatlar germişler. Muhtemelen bu çalışmalar bittikten sonra bu yolu tekrar açacaklardır.
Çok büyük ihtimalle şuradaki kayalıklardan kopup aşağı düşen, yola düşenler oldu. Böyle bu haliyle can güvenliği açısından tehlikeli olduğundan bu yolu önlem olarak kapatmışlar. Ama böylesine simge bir yolu uzun süre kapalı tutmayacaklardır. Çünkü biz Türkiye'den kalktık, bu yolda sürmeye geldik. Yakın çevreden bir sürü gelen insanlar var. Bu yolu açık tutacaklardır. Yüzlerce yıl daha yaşasın bu yol. Şunu hemen kullanıcı moduna alayım. Demin geçtiğimiz köprünün üstünden doğru bakın şöyle bir. Devam ediyoruz. Ama şu güzelliğe bir bakın arkadaşlar.
Kameranın şarjı bitmişti arkadaşlar. Pil değişikliği molası verdik. Çubuk da böyle göz hizama biraz geldiği için beni artık rahatsız etmeye başladı. Kameranın açısını yeniden aşağı aldık. Pilini değiştirdik. Ee, göl etrafından dolanarak Venedik'e doğru yolculuğumuz devam ediyor. Yan tarafta yürüyüş ve bisiklet yolu var. Kamera açısına girmiyor olabilir belki ama şuradaki bisikletli en azından görürsünüz. İnsanlar burada gölün keyfini çıkararak güvenle yürüyüp bisikletini sürebilsin diye yan tarafa ayrı bir yol yapmışlar ki gerçekten şahane, buralar çok güzel.
Amalfi mi burası?
Kararsızım. Gölü büyük oranda bitirdik artık. Gölün en kuzey noktasına geldik. Bu aynı zamanda bizim turumuzun da aşağı yukarı en kuzey noktası demek oluyor. Artık yavaş yavaş güneye doğru yol alacağız. Öncesinde Venedik ve Ljubljana var. Ljubljana son kuzey noktamız. Oradan tamamen güneye çevirmiş olacağız yönümüzü.
İtalya'ya veda edeceğiz.
Evet, yavaş yavaş İtalya'ya veda ediyoruz. Kalbimizin bir parçasını zaten bırakmıştık.
Komple bıraktık.
<laughs> Şimdi önemli bir parçasını bıraktık artık. Güzel anılar biriktirdik burada. Güzel yolculuklar yaptık. Yoldan ara ara kesitler koyarak Venedik'te görüşür. Orada kapanışı yaparız. Şimdilik hoşça kalın. Yolculuğumuz devam ediyor. Otoyola bağlandık arkadaşlar.
Artık tamamen Venedik istikametindeyiz. Verona üstünden geçirdik. Verona'ya da daha önce gitmiştik. Zamanımız dar olduğu için bu sefer Verona'ya uğramayacağız. Doğrudan Venedik'e gidiyoruz. Verona ile ilgili merak edenler olursa en ünlü tarafı Romeo ve Juliet hikayesini biliyorsunuz. Juliet'in mendilini Romeo'ya attığı balkon var orada. O şekilde söylüyorlar. Verona'nın en ilgi çekici tarafı bu diyebiliriz.
Ve meydanı var bir tane büyük. O kadar fazla bir şey yok. Çarşısında böyle şey gibi, İstiklal Çarşısı gibi bir çarşısı var böyle sağlı sollu mağazaların olduğu. Orada şey yemiştik, bir meyve tabağı yemiştik. Böyle meyve al, alıp yemiştik yani tabak içinde.
Evet.
O çok lezzetliydi. Onu da hiç unutamayacağım yani. Meyveleri bayağı lezzetliydi.
O zaman Venedik'te görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
İlerisi yağmur bulutu gözüküyor arkadaşlar. Korkuyoruz.
Yağmura yakalandık. Çok sert bir geçiş oldu. Dün piştik, sıcaktan yandık, kaybolduk. Şimdi yağmur. İlerisinde gri bulutlar var.
Yani aşağı yukarı bir saatlik bir yağmur gözüküyor da. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz yağmurluk falan hazırlık yapmadık bu konuda. Dedik şansımızı artık ne oluyorsa olsun.
Aynen.
Eninde sonunda yakalanacağımızı bekliyorduk zaten. En az bir kere yakalanırız falan diye. Yakalandık. Yapacak bir şey yok. Şimdi elektronik aletleri zarar görmesin diye toplayıp yola devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Venedik'e vardık sonunda. Ee, bugünkü kapanışımızı, bu haftaki kapanışımızı buradan yapalım istedik. Siz de buradan vedalaşalım istedik.
Yakışır diye Venedik'ten.
Yani şuralar yakışır veda etmek için diye.
Arkamızdan gondollar geçiyor bu arada. Belki sesimiz nasıl duyuluyor bilmiyorum ama iyi duyuyordur herhalde.
İyidir iyidir.
Yağmur seliyor.
Sen günümüzü özetle hemen.
Günümüzü özetleyeyim. Bugün çok güzel yerler gördük ya. Ben bayıldım yani. O Gara, Grada mı ne gölüydü?
Strada della Forra'dan geçtik. Şey, Garda Gölü.
Garda Gölü'ydü. Garda Gölü benim için de denizdi zaten. Yani video boyunca hep tekrarlayıp durdum. Yani çok aşırı beğendim. Denize giriyorlar, yelken yapıyorlar, sörf yapıyorlar. Yani sörf yapıyorlar pardon. Kanoet yapıyorlar. Çok güzel bir yerdi. Manzarası çok güzeldi. Yeşillikleriyle falan çok harika bir yerdi. Yani tekrar giderim. Gitmek isterim. Oraya ilk defa gitmiştik. Çok beğendim. Otel falan da gayet iyiydi yani.
Motosiklet sürmek için de harika bir yerdi.
<laughs> Evet.
Çok keyif aldık orada dolaşırken.
Sadece şey, senin istediğin yere gidemedik.
Oraya da yine hani şansımıza heyelan nedeniyle kapalıydı.
Farklı bir yoldan oraya ulaşmayı başardık. E, motorla geçemesek de yürüyerek geçtik yine de orayı. E, muhteşem bir deneyimdi gerçekten.
Mükemmel.
Oradan da keyif aldık. Daha sonrasında e, yine aynı yolu takip ederek, o manzaralı yolları bitirerek, Garda Gölü'nün tamamen etrafından dolaşarak ana yola katılıp e, Venedik tarafına doğru geldik.
Bu arada yol boyunca da birçok motorcuyla denk geldik. Hepsi de gelip geçerken çoğu selam verdim.
Evet.
Ee, güzel bir duygu hissiyattı bence.
Evet. Bu haftaki bölümümüz burada sona eriyor. Şöyle gondol eşliğinde haftaya Venedik sokaklarına katılıyoruz.
Hakikaten gondol bitiyor bu arada.
Venedik'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.